Herkese merhaba ve Sims dört oynayalım. Bölüm on altıya hoş geldiniz. Ee, önceki bölümde en son gece uyutmuştum. Şimdi sabahtan devam ediyoruz bu arada. Ee, şimdi Zoe az önce bozuk bilgisayarımızı tamir etti. Zaten önceki bölümde gördüğünüz üzere bunlar bozuktu, o yüzden toplatacağız bunları ona. Yalnız onları araştır. Şey yap. Şimdi bilgisayarı tamir ettirdikten sonra burada böyle garip şeyler çıkıyor. Onların arasından parçalar topluyor ve mekanik skill'i daha iyi oluyor. Ee, bu sırada Layla uyanıp bize kahvaltı hazırlayabilir. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Flirty hissettiği için daha demin... Aa evet, şimdi olmuyor. Daha demin flirty cookies yapabiliyordu da şimdi gitmiş. Neden bilmiyor ben. Ah, omlet! Omlet yoktu eskiden. Ha? Scrambled eggs vardı. Bl- Blackened ba- base mi bu ne? Bilmiyorum. Neyse, family size yap. Herkes yesin. Ee, bu bölümde muhtemelen Skyler'ı büyüteceğiz. Emin değilim ama yani yüzde altmış ihtimalle büyüteceğiz. Hatta belki bir parti verebiliriz de ama Skyler'ın nedense çok fazla arkadaşı yok. Yani hatta kendi yaşında hiçbir arkadaşı yok. O yüzden düşünüyorum ki bugün Skyler'ın günü olsun. Burada Hank'in işi gelmeyecek miydi ya? Aynen, beş dakika sonra Hank'in işi geliyor. Hatta Skyler'ın da işi geliyor. Ay işi. Skyler'ın işi geliyor tabi. Skyler'ın da okulu geliyor. O zaman okula gittiği zaman arkadaşlarıyla tanışsın diyelim. Hank işe gitti. Ee, Derek ne yapıyor? Derek, Derek. What are you doing Derek? Derek acaba omlet mi yesin? Bir dakika, omleti sen sadece kendine mi yaptın Layla? Aa, bir dakika, o scrambled eggs. Niye omlet yapmadın? What? Keşke omlet yapsaydın. Dur şuradan bir bakalım. Cook. Omelet. Yalnız omlet, omelette diye yazılmaz mı? Omelet diye yazılmış. Yalnız artık yedin ya, onu boş boşuna yapacaksın. Hiç yapma, uğraşma. Şunu da çöpe atalım. Zaten kilo oluyorsun yeteri kadar. Git şuradan bir cooking show izle. İyi hisset. Hatta e, çok az izledikten sonra acilen buradan resim yapmaya devam et. Çünkü e, üç farklı boyutta resim yapmamız lazım. Small'u galiba yapmıştık, o yüzden medium yapacağım. Classic painting medium diyeceğim. E, Skyler'ın okulu gelecek birazdan. Burada Zoe onu tamir etmedi mi? Dur şunu bir çöpe atalım. Ha, kendisi mi atıyor? Tamam, kendisi atıyor. Skyler bir okula gittiği zaman arkadaşlarıyla tanışsın. Hadi git. Ay Skyler çok tatlı. Tamam, gitti. Şuradan galiba seçebiliyoruz. Work normally değil de. Make friends. He. Arkadaş yap. Burada ne, nesi var Skyler'ın? <coughs> Pardon. Ee, o zaman ne yapalım ne yapalım? Yeteri kadar eğlendi Layla. Zoe ile konuşmayı bırak ve şuradan medium size resim yap. Eh. Seçemedim. Classic painting medium. Derek de o sırada içeceğini içiyor. Ne içiyor? What is that? Oo, tabii karının yanına geldin. Oha, öpücük attı.
Ooh.
<coughs>
Sue.
Mm-hmm.
Hava ısınmaya başladı galiba.
Nia Pafim.
Make two rotes.
Scoompa. Batanabi.
Saçma şeyler kulağına fısılda.
Candle.
Ya da yok yok, bunları otururken yapın.
Lindsay Nurska.
Blow a kiss.
Sheshere.
Daha demin yaptığı şeyi yapacak.
Binkapa Baru.
Ona karşı hayranlığımızı belirtelim. Sonra onu gıdıklayalım. Öpücükler atalım, öpüşelim. E ardından bugün ne yapalım ya?
Ibado.
Bir şeyler yapalım. Boş kalmayalım. Burada karizma level beş oldu Derek. Bayağı iyi. Aa, Zoe bizi sattı. Çünkü işi geldi. Zoe'nin işi nasıl? <coughs> Pardon, boğazım kurudu nedense. Galiba orada Zoe'nin yapması gereken programming skill'i vardı. Ben de onu görmedim, yapmadı o yüzden. Neyse. Layla da resmini yapıyor burada. E Derek ne yapsın? Rocket Science kitabı var mı onun? Explore Space diyelim. Madem ikisi de evde. Biraz uzaya git, eğlen ya. Çünkü bizler... Oo, bir dakika, burada işlerimiz varmış bizim Derek'cim. Run the tread... Koşu bandında on iki saat koşman gerekiyor senin. Aa. Bir de level beş fitness skill de istiyor. Bunları yapmazsak işten asla terfi alamayız. Uzayı ben başka işimiz olmadığı için gezmek istiyordum ya. Ve Skyler'ın tatlı odası. Skyler, Skyler, Skyler.
Oh. Ah.
Layla da biraz hızlı yapsa iyi olur.
Baya.
Bugün eve birisini çağıralım mı? Brandon gelebilir mi? Hayır, gelemez çünkü onun ruhunu öbür dünyaya fırlatmıştık. Ee, Lydia'yı çağırsak mı acaba? Lydia'yı da tanımıyoruz. Chat diyelim bunu yaptıktan sonra. Ya da yapma ya. Herkesin işi gücü var, boş ver. Bitirdik mi?
Ah, yeah.
Yes, bitirdik. Bayağı da kendini emin hissediyor Layla. O zaman bunu satalım. Sell to Art Gallery. İnşallah. Heh. Ee, bu sefer de büyük. Oo, Confident Painting. Umarım büyük yapar. Büyük, büyük, bana büyük lazım. Scrap. At onu böyle pop art painting'den large pop art yapalım ki e, şu isteğini yerine getirelim ve işimizde terfi alalım. Hayalci hayal ha, hayal eden hayalci gibi bir şey şu anda Layla'nın <laughs> işindeki yeri.
Naba.
Derek de burada koşuyor. Burada Derek'in yanına şu şeyi alsak iyi olur. Hani koşarken şu şeyi dinler. Müzik seti. Niye kalktın? Mama. Çünkü açsın ve duş alman lazım ama duşunu alma. Hatta onun yerine aşağıdan acilen bir protein shake falan yap kendine. Protein içeceği var mı acaba? Galiba yok. Have quick meal. Nope, you don't have it. Sanırım yok. E bari hazır otomatik bir şey ye. Ne bileyim. Ee, yoğurt ye. Yoğurt ye. Sağlıklı yaşa ve ardından koşuya devam. İşi ne zaman geliyor? He, yarınlarmış. Şimdi iki saatini koştuk. <laughs> Bayağı e, az bir süre. Koşuya devam etsin dedik.
Mükemmel yoğurdun da yok. Burada yoğurt bizim sade yoğurt değil yani. Amerika'da çoğu yoğurt ya Greek yogurt var. Ee, yani Amerika dediğim Kuzey Amerika'dan bahsediyorum. Greek yogurt Yunan yoğurdu diyorlar da. O sade yoğurt gibi bir şey oluyor. Bilmiyorum. Bir de böyle meyveli ve şeyli yoğurtlar var. Aromalı böyle. Güzel çilekli, işte ne bileyim portakallı falan. Portakal olmayabilir, şu an salladım ama. Her türlü aroması var. Ki bunlar ba- baya, yani bazen güzel oluyor. Hatta ben Sırbistan'da ananaslı yoğurt görmüştüm. Eh, abartmışlar. Bir dakika, ananaslı yoğurt. Aa! Ananas. Ananası nasıl? Kendimden utandım şu anda. Neyse, Derek burada koşuya devam ediyor. Sen dayanıklı adamsın ya. Adamsın, evet. Adamsın. Adamsın. Adamın dibisin. O koşuya devam etsin. Oo, Layla bayağı güzel resimler yapıyor. Arkada bayağı sinirli bir adam geçiyor. Bu arada ben tamamıyla unuttum. Şurada şeyimiz var. Bitkilerimizi unuttum. Hatta sabahleyin Layla bunları temizleyecekti de. Ben ona yapma dedim çünkü kötü durumu vardı. Ay, bayağı acıdım şu anda. Ay, ölüyorlar. Umarım sorun çıkmaz. Burada bunu bitirdi. O zaman onu sat bir. Burada şey, Layla'nın kilosu daha iyi artık. Eskisine göre bayağı daha zayıf yani. Bir ara bayağı şişmandı. Hani belli bir şekilde görüyordunuz şişmanladığını. Şu anda da eski haline göre, ilk haline göre, yani ilk yarattığım haline göre biraz daha kilolu ama idare etmek siz. Just getting started. Play The Sims for five hours. Şaka mı bu? Ben otuz sekiz saat oynadım abi. beş saatten fazla oynadım. Ne diyor bu? Atarlı Brinka şu anda galiba. Ha? Falan. Hayır cidden beş saat değil yani. Ben çok daha fazla oynadım. Herhalde üst üste beş saat diyor. Ya da bir gün içinde beş saat diyor ki muhtemelen öyle. Çünkü e, bugün <laughs> arkadaşım geldi, beraber hayvan gibi ev yaptık. Hatta onu şuradan bir paylaşsam mı acaba? Tam hali yok ama. Oo, burada Wunderbaum'un evini indirmiş misiniz? Oo, müthiş, süper, mükemmelsin, bayıldım, teşekkürler. Bir de indiren olsaydı. <laughs> Kimse indirmemiş mi? Description'a naber yazdım ya. Naberli bir description'la evi indirmezseniz ölürsünüz. <gasps> Bu neden neden bilmiyorum. Bakın bu ev. Böyle garip bir ev. Henüz tam bitmedi. Üst katı boş. Yani yaptık da galeriye koymadım. Bittiği zaman koyarım. Öyle böyle böyle. Burada sesi biraz fazla. Koşu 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 enfes dondurma. Sesimiz de iyi bari çok olmasın. Derek bayağı kokuyor. Layla bitirdi mi resmini? Bitirdi, o yüzden artık bahçesiyle uğraşıyor.
Bu aynı Brandon'ın ıslık çalması gibi. Brandon nasıl Skyler'ın evini yıktıktan sonra ıslık çalıp bizim tepemize attırmıştı ya, nefret etmiştim o günden beri. Ne güzel suluyoruz. İşin güzel yanı suladıktan hemen sonra bitkimizin sağlıklı olması. Bakın mutlu hissediyor. An exotic plantain tree. Tabi harvest de yapabiliyorduk. There doesn't appear to be anything to harvest at this time. He, henüz yokmuş. Zaten level ikiyiz biz henüz. Çok bir şeyimiz yok. Aynen biz eziyiz. Ay çok tatlılar. Şunun tipine bakın. Bluebell. A delicate bush, bush that produces bluebell flowers. Mavi zil çiçeği. Peki. Leyla ve mükemmel bahçesi. Bu arada şey fark ettim ben. Sims dörtte çiçekler çok güzel olmuş. Şunlar falan baya baya güzel. Ben bayıldım. Bir çiçek vardı. Ee, arkadaşımla ev yaparken gördük. Çok güzel. Ha, bu mu galiba bilmiyorum. Bir tanesi harikaydı. Mesela özellikle şu evin ön kısmı biraz boş kalmış. Oraya koyayım da. Kızmayın. Şöyle galiba güzel oldu. Hadi yok ya, bunlar kötü. Şunları şöyle silsem ne olur acaba? Heh. Ee, belki böyle daha iyi olabilir diye düşündüm ama olmadı. E onu sil o zaman. Şuradan ne yapalım biliyor musunuz? Ee, şunu, şu taşlı yeri böyle buraya çizelim. Taşlı yere çizmek biliyorum. Harika bir İngilizcem var. İngilizce tabii, o da başka bir şey. <gasps> Öldüğümün, ölümümün yaklaştığını buradan anlayabiliyorsunuz. Tamam, şöyle buralara koydum. Ve ve buradan Bush. Baş yani. Bir dakika, baş mı Bush mu bilmiyorum. George Bush var. Onunla karıştırmayalım. Ee, bundan bir tane şöyle koysak. Biraz abartı bir çiçek ama. Bu da küçükmüş. B ne? B ya. Bir de bunu koyak. Tamam, daha bir egzotik havası oldu. Buraya da birkaç çiçek koyacağım. Çiçekler gerçekten harika. Ben çok sevdim Sims dörtte çiçekleri. Çok fazla çeşit yok ama gerçekten çok güzeller. Ki gayet normal bir şey yani. Çok fazla çiçeğe de gerek yok. Bu bir botanik oyunu değil. Plants versus. Zombies değil bu. Abartma Sims'cim. Buralara koyuyorum böyle teker teker. Hatta şunları bile koyabiliriz oraya. Dur sakin ol, burayı bitireyim de ilk önce. Ee, bunun farklı renkleri de var diye hatırlıyorum da. Bazılarının var, hepsinin yok. Mesela bunun var. Çiçekleri farklı renkte olabiliyor.
Çok da koymayabiliriz yani. Abartmaya da gerek yok. Heh, böyle yeter. Ee, hatta bunları şunu silip daha kısa bir şey koyacağım ki çiçekleri görebilelim. Daha mantıklı bir şekilde. <clears throat> Bu fena değil, bunu koyacağım. Gerçi bunu da göremiyoruz he. Daha kısası yok mu? Is this nice? Yes, this is very nice. Nice. Hayır, bunu istememiştim. Gerçi çok garip bir şey oldu he. Build modu şu ana kadar sevdim de bazı şeyleri çok saçma. Özellikle şey. Mesela şunu koymak istiyorsunuz. Ee, nerede? Heh, bunu, bunu koymazsanız bazı şeyleri yapamıyorsunuz. Arkadaşımla o evi yaparken çok zorlandık mesela. Böyle evin üstüne bin kere falan değiştirdik falan. Aman neyse. Eh.
Oh.
Aha. Layla çok mutlu. Şimdi git ve lanet olası resmini sat. Çünkü insanlar seni bekliyor. yüz otuz dört mü?
Pro.
Şaka mısın? Are you kidding me?
Boy, oh, wish.
Kidding? Bir de şey de olmamış, anlamadım neyse. Uuu, burada Hank terfi almış. Saatte on dokuzmuş, şaka mı? Gerçi işine daha yeni başladı. Aynen. Güzel. Akıllı araştırmacı bölümüne terfi etmiş diyecektim ve Derek burada çıldırdı. Aa, okey. Okey. Tamam Derek'cim, daha sen on yaşında. Ay, ben gidiyorum, beni korkutuyor bu adam. Tamam, e, Derek buradan programming çalışabilir. Hazır işten gelmiş ama sıkı, sıkılmış biraz. Zaten Skyler oynayacak. Git burada biraz e, maç falan izle, ne bileyim. Skyler arkadaş edindin mi kendine? Bunu çöpe at dememiş miydim Zöe? Zöe. Şimdi bu bölümde Skyler'ı büyüt, büyütmeyeceğim hakkında hala bir fikrim yok. Büyütsem mi ya bu kızı? Daha yeni büyüme, büyümedi mi? I don't remember. Yalnız kimseyle tanışmamış okulda. Ben sana okul insanlarla tanış demedim mi Skyler? Ha, bu kız asosyal olacak galiba. Bilgisayarda takılıp ölecek. Aynı benim gibi. <laughs> Yok ya, ben sosyal değilim ama bazen içime kapanıp sonsuza kadar çıkmıyor ve kaplumbağa, ninja kaplumbağalardan bir farkım kalmıyor. Ne diyorum ya? Buradan cips ye. Çünkü çocuklar cips yemeye bayılır. Özellikle senin gibi başarılı çocuklara her zaman hediyeler veririz. Yani böyle küçük hediyelerle hayatını daha da neşelendirir ve başarılı olmana katkı sağlarız. <laughs> Sanki her şey mükemmelmiş gibi konuşuyorum. Neyse. Layla da bunu yaptığına göre artık heh, hele şükür oldu.
Yani o daha demin yaptığı mükemmel resim yüz otuz dört simoleon da bu yaptığı çiçek resmi ve... Aa, anlamıyorum. Sadece yedi yüz doksan yedi simoleon. Ya sadece dediğim öbür şeye göre çok az fiyat verdi. Öf, bilmiyorum, Sims dördün fiyat vermesi çok garip bir sistem. Derek, bırak onu ve koş. Senin koşmaya ihtiyacın var. Sen atletik bir adamsın. O omuzların beş bin, beş milyar yıl çalışarak gelişti. Cidden gerçek hayatta böyle omuzlu insanlar yok galiba. Sims dörtteki bu anatomi bence hiçbir kimsede yok. Yani yanlış konuşuyor olabilirim de. Şu ana kadar görmedim. Açık konuşmak gerekirse. E, bu arada bu bölüm normalden birazcık daha kısa olacak. Çünkü e, boğulma riskim var şu anda. <laughs> Hiç şaka yapmıyorum. Bu bölümü çekmeden önce elma yiyordum. Elma bir anda boğazıma falan takıldı. Kusacak gibi oldum. O yüzden yani hatta kustum. Elma, elma, elmayı direkt çıkardım. Boğazım kurudu falan. Şu an zaten ikide bir su içiyorum o yüzden. Whatever. Zoe, you need to take a bath. Then go to use the toilet putu putu. <laughs> Konuşamadım. Neyse, Leyla bize buradan yemek yapsın. Um, you are going to cook us some... Um, ne yapsın? Hmm. Burada şu anda soğuk çay içiyorum. Black, black and base yap. Ne olduğunu bilmiyorum ama yap. Soğuk çay işte içiyorum çünkü e, annem bana çay yaptı ama o çayı içmedim. Ve şimdi soğudu. O yüzden şimdi içiyorum. Çünkü boğazım ağrıyor. Boğazım ağrımıyor da boğazım kurudu. O ne? Bir dakika, o ne? Ha? Onlar et mi? Ne o? Bir dakika, bu balık galiba. Bakın.
Yelling.
E, o kadar şey yapıyor ki. Profesyonel bir şekilde yapıyor ki resmini.
Benuza.
Ee, yemeğini. <clears throat> Ve bir dakika, o sulu bir şey galiba. Gerçekten ne oldu? Oha, yaktı. Don't burn this house. Level sekiz oldu. Wow! Wow! Apple pie yapabiliyoruz. Apple, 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 dondurma. Elmalı tart yapmak gerçekten çok özel bir şeydir. O yüzden bunu... Bir dakika, bu ne bu? Buna yakından bakacağım. Ne bu? Black, Black and Base ne ya? Bilmiyorum. Bunu buraya koyacağım. Bunu buraya koyacağım. Layla'yı... E, hayır. <clears throat> Hank daha iyi hissediyor.
Uh-huh.
O yüzden yukarı çıkıp programming yapabilir. Skyler, kalk artık oradan. Sesim gitti. Ölüyorum. Skyler, işe. İşe, işe kızım. İşe. Hank, çalış. <clears throat> Ya da biliyor musunuz, biz Layla ile Hank'i bu bölümde evlendirelim. Hiç partiye falan gerek yok. Bir dakika, siz daha öpüşmediniz mi? First kiss'ini yapmamışlar.
Nişanlanıp öpüşmediler. Sims mantığı.
Yanara Merge
Aa! İlk öpücük mutfakta. Yalnız çok seksi bir öpüştü bence. Tabii Hank o kadar yakışıklı ki yani ne yapsa seksi gözüküyor.
Waga Fruit.
<clears throat>
Warba Quest.
Pardon. Yanağını falan okşa.
Gamer. Samzomog.
Ee, birisi woohoo yapmamı istemiş. O yüzden woohoo yaptıracağım.
Fuiza.
Ardından bir şey yapsamayacağım.
Wuni.
Ve evlendireceğim. Elope immediately with Layla.
Lena.
<laughs> Bir anda şey oldular. Ee, bu arada Skyler'ı büyütmeyi planlıyorum.
Oh, Belino.
Ya da büyütmeyeyim çünkü bu bölüm çok uzun olmayacak. Ee, o yüzden o yüzden o yüzden o yüzden Zoe şurayı tamir etsin. Repair. Tüm işi de Zoe'ye veriyorum ya. Zoe'ye de yazık. What? Oo, bir dakika bir dakika. Bu ikisi burada woohoo yaparken buradan güller çıkıyormuş lo.
Oh.
Layla nasıl bağırdı daha demin? Aa. Layla ile Hank'in de ilk woohoo'sunu görmüş olduk. Hey gidi günler, hey gidi günler, hey gidi günler. Steam'den birisi mesaj atıyor. Tanrım, tanrım, tanrım. Yeter artık woohoo'yu bitirin. Ne bu tanrım, tanrım, tanrım. Yalnız on dakika boyunca woohoo yaptılar. Neyse. Ee, Hank ile Layla artık evlenin. Hadi.
Ah.
Allah! Evleniyorlar.
Dad.
O aa. <laughs>
Deezy.
Oh.
Aa, öptü. O da öptü. Çok tatlı.
Tenova.
Ah.
Ve sarılmak.
Ah. Woksa.
Çok tatlılar ya. Acayip romantikler. Bence Layla ile Hank şu ana kadar gelmiş geçmiş en romantik iki çift.
Larbin.
Oh.
Tek çift yani.
Binor Fubi.
E, öpüşmeyi kesseniz artık. Okay, it's time to get married.
Lurfanu Mashoila.
Ha!
Oblin.
Yüzükleri takıyorlar galiba. Galiba takıyorlar. Aynen takıyorlar. <gasps> Takıyor.
Abine. Balafoy.
Layla'ya bak.
Aviva.
Çok tatlılar.
Mm.
<gasps> Ve evlendiler. Biliyorum parti yapmadım çünkü parti verince iyi olmuyor. Muhtemelen Skyler büyüdüğünde parti yaparız. Bu arada biz Zoe'ye bakalım. Ee, Zoe acilen tuvalete git. Acil acil acil. Ve hemen programming e, skillini geliştir. Onu yaptıktan sonra da sonra da sonra da start freelance work diyelim. Böyle serbest iş yapacak galiba, bilmiyorum. Three freelance jobs. Serbest iş böyle, bilmiyorum ne olduğunu da. Ee, onun dışında Layla'nın yapması... Bir dakika, sizin yatağınız burası değil ki ya. What? Orası Zerik'le Zoe'nin yatağı. Kalkın.
Ve az önce bana bir hatırlatıcı çaldı. Bölümün sonuna gelmiş durumdayız. E, zamanı geçirmek istemiyorum. O yüzden bir sonraki e, The Sims dört yani Sims dört oynayalım bölümünde görüşene kadar hepinize bay bay. Bir sonraki bölümde muhtemelen Skyler'ı büyüteceğiz ve hayatımıza devam edeceğiz. O yüzden bay bay. Görüşürüz.